Bugün size lor peynirli çok güzel bir poğaça tarifi vereceğiz. iki su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı un, beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, yumuşak bir hamur olmalı. bir saat dinlendiriyoruz. iki su bardağı lor peyniri, yarım çay kaşığı tuz, üç yemek kaşığı sıvı yağ, yarım demet maydanoz. Poğaçanın iç harcı için kullanacağız. İç harcımız hazır. Hamurumuz dinlendi. yirmi tane bezemiz oldu. Elle açıyoruz. Ortasına malzemeyi koyuyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Şöyle biraz bastırıyoruz. Fırın tepsisine alıyoruz. Şöyle bastırdık ve tepsimize alıyoruz. Bir yandan da üzerini kapatın ki yüzeyi kabuk tutmasın. iki yumurta sarısına üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. iki yüz derecede altlı üstlü ısıttığımız fırına veriyoruz. Pişmesini bekliyoruz. on on beş dakika arası pişiyor. Fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle altları da pişmiş. Şöyle bakın, yumuşacık. Gerçekten lokum gibi. Tadı mükemmel olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.